Merhaba arkadaşlar. Bugün size kağıt uçak yapmayı öğreteceğim. Evet, başlayalım. Yalnız zaten lazım olan şey bir tane kağıt. Başlıyoruz. İlk önce bunu buraya doğru çeviriyoruz ve katlıyoruz. Ama tam buraya gelecek şekilde ayar yapalım. Olduğunda biraz bekletiyoruz bunu. Daha sonra bunu böyle buraya doğru çevirip şurasını alıyoruz. Alınca da bunu böyleliğine katlıyoruz. Katladığımız zaman burayı biraz daha düzleştiriyoruz. Evet, şimdi bunu açıyoruz ve öbür tarafa çeviriyoruz. Ve daha sonra bunu bir tane daha şöyleliğine katlıyoruz. Diğer tarafta zaten aynen öyle yapacağız. Burası biraz bozulabilir. Öyle yaparken, dizerken. Burayı yeniden öyle yapıyoruz. Evet. Burası olduktan sonra, yani bitmedi, öyle sanmayın. Şöyleliğine dümdüz yapmamız gerek. Bunda hata çıkabilir. Tabii ki de. Yani insandır, olabilir. Böyleliğine katlıyoruz. Daha sonra zaten bunu böyle katlıyoruz. Gerisini anlamışsınızdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama buraya tabii tam gelmeyebilir. Zaten bunun amacı bu. Buraya gelmezse daha iyi uçuyor. Ben bunu 1, 5, 6 kez denedim ve oldu. Yani daha iyi uçuyor. Olmazsa falan yorumlara yazın çok kötü uçuyor falan diye. Anlarım. Siz de zaten bir bakın. Bakmanız gerekiyor. Şöyle burayı da tam düz olarak katlıyoruz. Şöyle. Sıra öbür tarafta. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Ve beğenmeyi de unutmayın. Evet. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu kanal bitti. Abone olmayı unutmayın.